Selam, One Battle After Another'ın kritiğini yapacağız. Analiz demiyorum çünkü bu bir analiz olmayacak. Analiz ve çözümleme böyle yapılmaz ama kritiğini yapacağım. Size gözlemlediğim, sevdiğim sahneleri vesaire paylaşacağım. Ya, aklıma gelenleri söyleyeceğim daha doğrusu. Ama bence gündemde olduğu için bakalım şey olacak mı? İlgisini çekecek mi bazı insanların? Onu bir denemek istiyorum. Hani hiç gündemle alakalı çözümleme yapmamıştım. Hem gündeme dair yapma, yani gündemdeki filmlere dair yapmam gerektiğini anladım. Hem de çözümleme değil de daha çok böyle samimi bir kritik olması bence daha iyi oluyor YouTube için. Her neyse, öncelikle full spoiler olacak. O yüzden izlemeyen bu videoyu izlemesin. Ya da ben zaten izleyesim yok, işte 3 saat izleyemiyorum filmi diyorsan izle. En azından hani bir fikrin olur filme dair. Neyse. Şimdi benim oturduğum filme hikayenin işte hikayeye girilmesini beklerken, yani hikayeyi tabii ki az çok biliyorduk ama girmeden önce. Hani hikayenin tam içine girmeyi beklerken oturmuş benim direkt hani ilk ilgimi çeken ve güzel dediğim, hani güzel bir sahneydi deyip daha çok kitlendiğim filme sahne şu. Şöyle ki Steve biliyorsunuz Amerikan bir komutan. Bir de devrimci bir kız var. Adını unuttum. Otelde buluşuyorlar. Kız işte Soldier Boy açmış otelde ve yakınlaşma sahnesi oluyor. Sonra hemen cut oluyor ve kadın kamp alanında, devrimci kız yani kamp alanında hamile ve ateş ediyor. Bir, ben bu cut'ları çok severim. Yani o sahneden o sahne zaman atlamalı olur, başka bir şeyle olur. Çok seviyorum. Ve oradaki kontrastı da sevdim. Yani kızın hamile olup ateş etmesi falan. O sahneye ben bu sahnede kitlendim, öyle söyleyeyim. Bu sahnede film beni direkt kazandı. Filme saygım hemen arttı diyeyim. Sonra notlarıma bakıyorum da yazmışım ki Steve'in tarağı yalaması ve mimikleri harika oyunculuk ama biraz bunu söylemekte zorlanıyorum. Ama biraz karikatürize yazmışım. Şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz ki Sean Penn'in iki tane Oscar'ı var. İki diye hatırlıyorum. Hatta Amerika işte İsrail'e destek olduğu süreçte protesto amaçlı bu Oscar'ları vermeye falan kalkmıştı. Verdi mi bilmiyorum. Ama adam tescilli Oscar'lı oyuncu. Yani oyunculuğu zaten mükemmel. Ben burada bu notu alırken <laughs> keşke söyleyebileceğim kelimeler seçseydim. Ama başka şekilde anlatılamaz. Steve karakterinin karikatürize olmasını sevdim. Yani bunu alırken ya eleştiri anlamında yazmadım. Güzel bence çünkü öyle olmalı. Komutan, bir Amerikan komutan böyle olmalı. Çünkü öyleler. Yani tabii ki evet öyleler, anladın mı? O yüzden sevdim. Aslında gerçekçi olmuş. Gerçekçi olduğu için karikatürize demek yanlış mı bilmiyorum ama Ben öyle buldum. Yani South Park'ta bir bölüm yapılsa ve bu işte Steve karakteriyle dalga geçilse aşırı gülerim. Çok da komik yaparlar. Ve keşke yapsalar, çok komik olur. Bu arada 100 kere söyleyemediğim halde karikatürize yapılmış dediğim Steve karakteri için. Ama tam o sahneyi tarif etmedim. Şöyle bir görüşmeye gidecek, özel bir birliğe katılması için bir komutanın kızının düğününde otel odasında bir görüşme yapacak ve oraya giderken işte ceketinden tarağı çıkarıyor. Tarağı böyle yalıyor ağzıyla ve saçını tarıyor. İğrenç ama harika bir yazım. Gerçek yani, iyi ki yazmışlar o sahneyi. İyi ki o da layıkıyla oynamış. Ama iğrenç mi? İğrenç. Bir ıy yaparım yani. Ben de midem var. Neyse. Ondan sonra özel birliğe almadan önce bu Sean Penn'in karakteri olan Steve'e, 100 kere Sean Penn demeyeyim. Zaten çok adı anılası biri de değil. Steve karakterini işte özel birliğe almak için düğünün yapıldığı otelde bir otel odasında komutanla buluşuyor ve ona bazı sorular soruyorlar bu özel birliği almak için. Ya bu sorular çok komik ama yine gerçekçi. Yani bize komik geliyor, anlatabiliyor muyum? O insanlar böyle ama işte bir sol gözünden bunları yansıtınca evet biz komik buluyoruz ama onların normali bu. Bu özel birliğe almak için White American olduğundan emin olmak için bazı sorular soruyorlar. Bu soruları özellikle not ettim. Bence çok komik. Mesela diyorlar ki hiç başka ırktan biriyle birlikte oldun mu? Sonra tam şunu soruyorlar. Amerika'da doğdun ve Yahudi değil misin? <laughs> Bu soru kalıbı çok iyi. Amerika'da doğdun ve Yahudi değil misin? Gibi sorular soruyorlar. Tam bir Amerikan olduğuna emin olmak için. Sonra şimdi Bob, genelde herkes böyle karakterden Bob diye bahsediyor. Ama karakterin asıl adı Pat sanırım. Yani Leonardo DiCaprio'nun karakterinden bahsediyorum şu anda. Filmin çoğunda Bob diye geçtiği için Bob deniliyor. Ama ilk adı Pat. Ama ben de Bob diyeceğim. Neden? Tipine çok yakışıyor. Yani o karakterin tıraşına vesaire falan Bob yani. Tam bir Bob. O yüzden Bob diyerek devam edeyim DiCaprio'nun karakterine. Bob yakalanıyor arkadaşlar bir süre sonra. Bu da böyle bir spoiler. Bob yakalandığında çalan tel çalgılı müzik çok hoş demişim. Ve demişim ki tam hayal kırıklığı. Ya cidden arkadaşlar Bu çok önemli. Bir sahnede mesela burukluğu vermek istiyorsun. Müziğin birebir onu yansıtması çok önemli ve çok zor bir şey. Yani cidden aşırı iyi sanatçılar bunu becerebiliyor. Zaten müzikleri yapan adamı da söyleyeceğim size. Yani bunu izleyenler bilir. Müziğin de neyini övüyorsun gibi oluyor böyle olduğunu ama yani müzik aşırı önemli filmlerde ve direkt hayal kırıklığını şey yapmış. Notalarla hayal kırıklığını çalmış yani resmen. Sonra Steve'in ırkçılara, burada komik bir notum var benim. Arkadaşlar genelde hani Twitter'da falan mı oluyor bilmiyorum. Yok, gerçek hayatta da söylenen bir şey. Hani böyle birini ırkçı bulduğumuzda falan deriz ya, kafatasımı ölçecek misin falan, hani al kafatasımı ölç istersen falan gibi şeyler söylenir ya. Resmen bu Steve devrimci kızı hamile bırakıyor ya. O kızın ondan olup olmadığını yıllar sonra emin olmak için bir kilisede bir anda bir çantayı açıyor, bir bakıyoruz DNA testi. <laughs> Ya bu bana çok komik geldi. Neden? Çünkü genelde hani filmlerde böyle durumlarda bir şekilde o karakter emin olur o kızın onun olduğuna ve tamamdır yani emin olur. Bize o gösterilmez falan. Sonra bunu sorgulayana da derler ki hani belki gösterilmedi ama o, anladım o karakterin onu anladığını biliriz biz. Ama böyle olmuyor. <laughs> Kızı bulduğu an Steve şeyi DNA setini çıkarıyor ve testi yapmaya başlıyor. Bu da bana çok komik geldi. Hani kafatası ölçecek gibi DNA testi yapması kızına. Neyse. Güzeldi. O sahne de güzeldi. Sonra arkadaşlar final sahnesi var. Final değil ama hani finale doğru, hani ne denir ona? Çok hani diyorum. Neden böyleyim bilmiyorum. Hani demek yerine dursam daha iyi. Neyse, çok takmayayım kendime. Şimdi final sahnesi değil ama kovalama sahnesi var finale yakın. Orada zaten film top noktaya ulaşıyor. Şey anlamında, macera anlamında. Evet, macera anlamında film bu sahnede top noktaya ulaşıyor. Aşırı zaten konuşuldu. O yollar, ya bu sahnenin çekildiği yollar hep yokuşlu yollar. Öyle seçilmesinin de bir nedeni var. Heyecanı aşırı yükseltiyor. Çünkü kız bakıyor, arabayı arkada göremiyor. Çünkü o patika mı denir? Yokuşun alt kısmında kalıyor falan. Hani 3 araba zaten arda arda. Aşırı enfes bir sahne. Çok beğendim. O sahneyle alakalı şöyle bir şey yazmışım. Aynen o yollar hakkında bir konuş gibi bir şey yazmışım. Çok iyi yani, mekan seçimini mi öveyim?
Galiba ama yönetmen onu zaten birebir istemiştir diye düşünüyorum. Harika ya. O izlemesi çok keyifliydi. Sonra arkadaşlar bu kovalamacalar sırasında bu arada aynı yolda 3 araba dedim ama 3 değil aslında. O yönde giden ve birbirlerini arayan 4 araç var. Birinde Bob var, birinde Steve var, birinde Vella olması lazım, kızın adı Vella var. Birinde de bu özel birliğin tuttuğu bir tuttuğu değil, özel birliğin bir üyesi var. Steve'i öldürmek istiyor çünkü kızı, melez bir kızı varmış diye Steve'i öldürmek istiyor arkadaşlar. O yüzden bu arada öldürüyor da. Öldürüyor, evet öldürüyor. Kesinlikle öldürüyor. Steve'i yakalıyor arkadaşlar o özel birlikten ırkçı arkadaş diyeyim. Adını bilmiyorum. Ve pompalı tüfek olması lazım. Steve'e arabanın içinden tık ateş ediyor. Diyoruz ki vay, Steve öldü, süper. Çünkü araba da yuvarlanıyor falan. Araba bayağı yuvarlanıyor. Yani yaşama şansı yok gibi bir şey. Sonra arkadaşlar bunlar dedim ya 4 araba arka arkaya giderken Bob da geliyor. Ve o arabayı görünce kızının da içinde olduğunu zannederek patikadan aşağı iniyor ve işte bakıyor ki hayır, orada sadece Steve var. Steve'in böyle ters dönmüş kanlar içinde şeyini görüyoruz. Başını görüyoruz ama odak onda değil asla. Odak Bob'da. Hatta ben o sahnede şunu sandım. Hani orada öyle bir dehşet bir ölüm olmuş ki o yüzden fokusu Bob'a atmışlar. Hani gibi anladım. Çünkü benim gözlerim de böyle aşırı iyi görmediği için şöyle sandım. Sean Penn'in saçları, o beyaz saçları böyle ters durduğu için sarkmış ya, nasıl desem, ters duran bir erkeğin saçı nasıl durur düşünün. Ben de şey diye düşündüm, galiba beyni paramparça olmuş. Hani pompalıdan da yedi ya bir güzel. Beyni paramparça olmuş izlenimi veriyorlar, hani bize göstermiyorlar gibi ümitlerim vardı. Neden ümitlerim vardı? Aslında bu sahneden 5-10 dakika öncesine kadar Steve o kadar siyah bir karakter değildi. Yani iğrenç, nasıl desem, iticiydi, gri, koyu gri bir karakterdi, öyle söyleyeyim. Koyu gri bir karakterdi ama kızını öldürsün diye bir elemana verdiği andan itibaren bitti zaten. O yüzden çok kötü bir karakter olduğunu oradan anladık. O yüzden ölmesine sevindik. Sonra arkadaşlar her neyse bu yani aslında bu tam böyle spoiler baştan sona özet gibi değil ama bence filmi izleyenlerin anlayabileceği şeylerden bahsettim. Yine yani sevdiğim sahnelerden bahsediyorum tabii ki. Bir de şunu sevdim. Steve hortluyor arkadaşlar. Yani sen pompalı ye, araban takla atsın, ölme. Ölmemiş, hortluyor. Orada da bir gülüyoruz. Bir gülüyoruz ister istemez.
Steve hortluyor. Böyle damağı yarılmış. Üstü daha yarılıyor falan kazada. Bir ofise giriyor. Steve yine o özel birlikle alakalı bir durum. Ofiste diyorlar ki hani seni kabul ediyoruz falan filan. Böyle filmin de hani bitmesine biliyorum 10-15 dakika kalmış ya. Çok anlam veremiyorum. Biz şimdi niye Steve'in başarısını görüyoruz ya falan diye izliyorum. Hani zaten hortladı. Niye bunun başarılı olduğunu görüyoruz? Ne alaka? Ne mesajı var derken Steve ofisine giriyor. Ayaklarını masaya koyuyor. Böyle hani yukarılara bakıyor. Anladınız mı? Çok mutlu falan. Ve ne oluyor? Ne denir? O ofislerdeki tavandaki o tuğlalara ne denir bilmiyorum. Ama orada bir açık olduğunu fark ediyor. Sonra o fark etmez zaten gaz salınıyor. Ve arkadaşlar bir böcek gibi öldürülüyor. Enfes. Yani hatta gelip böyle o üniformalar olur ya beyaz böcekçilerin şeyleri, temizlikçilerin böyle konuşamadı. O bembeyaz fotoğrafını koyacağım üniformalarla alıyorlar. Tıpkı bir böcek gibi alıyorlar Steve'i. Çok güzel bir sahne. Çünkü şey sanıyorsun, hortluyor ya Allah yani hani olur ya son bir şey yapacak finalde. Final çok hüzünlü bitecek gibi bir şeyin korku varken bir anda böcek gibi alınıyor. İçimiz çok güzel rahatlıyor. O an sanki biz de bir zafer kazanmışız gibi hissediyoruz. Oyunculara dair neler söylemek isterim? Onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar ben Leonardo DiCaprio'yu zaten çok seviyorum. Yani çok seviyorum deyince de çok şey kalıyor ama neyini seviyorum? Ya oyunculuğuna hayranım. Seçtiği filmlere bayılıyorum. Yani bilmiyorum, bu kadar şanslı bir insan olabilir mi ya? Bu kadar iyi filmlerde oynamışsın, bu kadar yakışıklısın. Çok şanslı bir insan olarak görüyorum Leo'yu. Oscar alır umarım. Sean Penn de Oscar hak etti de hani belki akademi hani iade edecekti falan diye öyle bir tepki verebilirler mi bilmiyorum. Belki vermeyebilirler yani. Leo umarım Oscar alır. Daha önce var mı Oscar? Hiç de bilmiyorum ha. Gerçekten bu konuda hiçbir fikrim yok. Yani umarım ama yine hak etti. 100 tane bile almış olsa yine hak etti. Yapacak bir şey yok. Adam hak ediyor. Belki 90 yaşında da yine hak edecek. İnşallah da uzun yaşar ve hak eder. Aşırı sağcıların gözüne bu film nedir ne değildir hiç bilmiyorum. Ya da normal sağcıların da anladılar mı <laughs> anlamadılar mı hiçbir fikrim yok. O yüzden ben kendi açımdan söyleyeceğim. Bence bu dönemde, Trump döneminde devrimci bir iş yapılması süper. Yani nasıl süper?
Bana iyi geldi mesela, hani anlatabiliyor muyum? Sonuçta bu Amerika diyoruz ama herkese etkiliyorlar. Bu siyasi ortamda bana iyi geldi. Biden döneminde yapılsaydı gerçekten böyle etkilenmezdim. Sadece iyi filmler geçerdim. Hani vay be, hani devrimcilikle alakalı bir film falan gibi övmezdim ben. Ama Trump döneminde bu cesaret baskı ortamında yaptıkları için tebrik ederim. Müzikler çok iyiydi zaten. Ben filmi izlerken hep müzikler çok iyi falan böyle yükselerek müziklere izledim izledim. Ve çıkışta baktım ki Jonny Greenwood, yani bu There Will Be Blood filminin müziklerini yapan arkadaş yapmış. Harika yani, müzikler çok iyiydi. Ama bana bir tık şimdiden bir tık abartılıyor gibime geldi film. Neden? Ben de çok sevdim. Ben de öve öve bitiremedim. Ama evet, yılın filmi olduğunu da kabul ediyorum bu arada. Bu arada yıl bitmeden Avatar'ın 3. filmi çıkabilir. Şu an için yılın filmi. Evet, onu kabul ediyorum ama abartıldığı kadar bir şey yok bana göre yazmışım notlarıma. Burada demek istediğim şu. Herkes de vardır ya böyle. Tabii hani böyle nasıl desem, hayatınızda toplamda 50 film izlediyseniz böyle bir kategorize etmeyin hiç. Yani öyle bir hakkınız yok, kusura bakmayın da. Olur yani, en kötü hayatında bir 200-300 filmin varsa, bu yaşına kadar 200-300 film en azından izlediysen kafanda, ya da işte sadece film de demiyorum, dizi falan o tarz içeriklerden bahsediyorum. İzlediysen kafanda şöyle bir kategori olmalı senin. Birinci kategori, işte ikinci kategori, üçüncü kategori. Bu film nerede derseniz bence birinci kategoride değil. Anlatabildim mi? Benim o en iyi, yani bu nasıl film diye böyle şoklara girdiğim film düzeylerinde değil. Benim kişisel puanım 7-10. Yani 7-10'u verdiğim filmleri görseniz anlarsınız. Ama göremezsiniz. <laughs> Ya şu an için göremezsiniz. Eğer hani videoyu izleyip merak eden olursa söylerim benim 7-10'da hangi filmler olduğunu. Çok iyi bir film. Yani film izlemeyi seviyorsan izlemelisin. Gündemi yakalamayı istiyorsan izlemelisin. Bu aralar sinemaya gidesim var diyorsan kesin izlemelisin. Ama şey kafasındaysan hani ben aşırı film izleyen biri değilim, bunu izleyeyim mi, güzel mi? Ben gerçekten tavsiye etmem arkadaşlar. Hani herkese şeyi tavsiye etmek lazım. Derini diyeceğim olmayacak. Yani ya konuşamadım. Yine konuşamadım. Arada sırada film izleyen, hani sürekli bir film, düzenli film izleme alışkanlığı olmayan birine ben bu filmi izle demem. Çünkü niye sıkılsın ki yani, onu da düşünürüm. 3 saat bunu izleyip özellikle solcu değilse mesela, ya da hani sadece solcu olmak zorunda da değil, o devrimci ruh yoksa neden izlesin ki, niye sıkılsın ki? Ben kimseye bunu tavsiye ederek bu işkenceyi yapmam. Ama ben film izlemeyi seviyorum. Ben işte düzenli işte haftada bir ya da ayda bir bile izliyorsan izle derim.
Yine çenem çok fena düştü. Şimdi burada filmi eleştirenlere bir şeyler söylemek istiyorum bu noktada. Filmin nelerden eleştirmişler diye sosyal medyaya vesaire baktım. Öncelikle filmin temposunu düşük bulanlar ve uzun diyenlere bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi filmin temposu düşüktü diyorlar, çok uzundu diyorlar. İlk söylemek istediğim, ya film uzundu eleştirisini ben hiçbir zaman anlamıyorum. Film uzunsa gitmeseydin. Hani filmin süresi gizli değil ki. Salona girdiğinde senin kulağına fısıldamıyorlar ki filmi. Ya da filmi izleyip bitirdiğinde aa işte 3'te girmiştim saat 6 olmuş diye bu şoku mu yaşıyorsun cidden? Yani süresine baksaydın girmeden önce. O yüzden bu uzun eleştirisi aşırı saçma. Ve şunu bilmiyor genelde bunu yapan insanlar. Ya eskiden filmlerin ortalaması buydu zaten. Sonradan işte Netflix'te falan 1,5 saatlere vesaire indi. Ya bu eleştiri aşırı saçma. Her neyse, temposu düşüktü diyenler varmış. Şimdi şunu anlamıyorum. Filmin temposu düşüktü. Ya çok anlıyormuş gibi konuşuyorlar ya. Ya filmin temposu düşük olsa emin olun bunu mesela en azından ben anlarım. Ve hani filme dair, film tekniğine dair bir şeyler bilen herkes anlar bunu. Ya film temposu düşük olup fark edilmeyecek bir şey değil. Anlatabildim mi? Şunu de ki ben filme girdim ama sıkıldım. Bak o insani ve kişisel bir şeydi. Sen sıkıldın mı? O zaman sana hitap etmiyormuş derim. Ama filme nasıl desem, filme leke sürmene gerek yok. Anlatabildim mi? Filmin temposu düşük değil çünkü. Çünkü bu kanıtlanabilir bir şey. Yani sen öyle deyince öyle olacak bir şey değil. Gerek müzikle gerek sahnelerin sıralaması falan temposu gayet yüksek bir filmdi. Ve 3 saat olmasına rağmen beni hiç sıkmadı. Sadece bir ara sonlara doğru şu düşünce geldi. Hani 3 saat sıkıldım mı sıkılmadım mı diye bir kendimi yokladım. Hayır, çok iyiydi modum falan, hani çok hala odağım yerindeydi. Bir de bu da şu anda çıkmıyor bu arada. <laughs> Fatih Terim gibi bu da şimdi çıktı diye şov yapmak isterdim ama
Yürekli kayıplar korkak zaferlerden çok daha önemlidir. Bu da burada çıktı ama çıktı bir şey.
Belki de o şampiyonluğu getirdi.
şöyle bir şey çıktı. <laughs> Şu çıktı benden. Yazmışım ki filmin uzun olmasından şikayet edenlere, hani film uzun eleştirisi yapanlara şunu demişim. Çok güzel bir yemek porsiyonu büyük diye eleştiremezsin. Gerçekten ya bu harika bir söz değil mi? <laughs> <laughs> Kendime hemen. Yani çok mantıklı değil mi sizce de? Örneğin herkesin seveceği için hemen hemen ona örnek vereyim. Çok büyük bir İskender tabağı. Olur ya hani 1,5 porsiyon alırsın ya da bir porsiyon söylersin 1,5 gelir falan. Geldi diyelim ki sen şey der misin, çok büyükmüş ya. Bu porsiyon çok büyük mü dersin? Yoksa hani zaten çok bayıldığın için yiyebildiğin kadar hani yavaş yavaş yer misin? Belki birazcık artar ama hani yine de yersin değil mi? Porsiyonu büyüktü diye eleştiri olmaz. Bir mekana gittiğinde hatta porsiyonları büyükse orası övülür. Oranın porsiyonları büyük diye. Anlatabildim mi? Yani filmlere uzun diyenlerle alakalı da bunu düşünüyorum. Bu söz de tarihe geçer diye. Ya illaki geçmeli. <laughs> Ben bir şekilde bu sözümü tarihe geçiririm. Harika bir söz bence. Şöyle bir şey var. Ben karakterlerin derin olmamasını eleştirenlerin film uzun diye eleştirenlerle aynı insanlar olduklarını tahmin ediyorum. Çünkü bence aynı zeka seviyesi. <laughs> Ya o yüzden bence siz aynı insanlarsınız ama o anlamda size cevabım aynı. Hani bir porsiyon büyükse yeme, iki karakter derin değil diyorsan o zaman bu film 5 saat mi olmalıydı? Sen kendinle çelişiyorsun. Ama diyelim ki bir tane masum bir insan var. Filme gitmiş. Hiç uzunluğundan da şikayet etmemiş ama diyor ki ben karakterlerin geçmişini daha çok görmek isterdim diyor. Mesela ona cevabım ne biliyor musunuz? Yine diğer argümanım, film 4 saat falan olamazdı. 4-5 saat, öyle bir şansları yok. Bir de yazmışım ki şöyle bir iğneleyici bir şeyler yazmışım. Bu karakterleri derin bulmamak için bence sağcı olmak gerekiyor. <laughs> Çünkü devrimci bir kadın ve devrimci bir anne olduğunda, şöyle şunu demek istiyorum. İşte karakterler derin değil diyenlerin sağcı olması gerekiyor. Bu hakaret olarak algılanabilecek bir şey ama o anlamda söylemiyorum. Cidden hani bunu anlamamak için sağcı olmak gerekiyor. Çünkü şunu bilmemek gerekiyor. Bir devrimci bir kadın var ve kadın işte beklenmedik şekilde hatta bir asker tarafından hamile bırakılıyor. Yani bu durumda ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Bu durumda şöyle bir sahne mi isterdiniz? Kadının çocukluğuna iniliyor ve hiçbir zaman anne olmak istemediğine dair üniversiteden bir şey işte böyle flashback. Üniversitede diyor ki ben anne olmak istemiyorum falan. Böyle bir şey mi beklerdiniz bilmiyorum ama dediğim gibi eğer sağcı değilseniz bunu bilirsiniz. Bu böyledir yani, yok sağcı <laughs> tabii ki şaka amaçlı öyle diyorum ama mantıklı düşünen herkes devrimci bir kadının anne olduğuna nasıl reaksiyon vereceğini az çok bilmeli. Biliyordur herhalde, tahmin edebilmeli diye düşünüyorum. O yüzden o karakter derinliği yok diyenlerin de buraları kaçırdıklarını varsayıyorum ben.
Çok gevezeyim. Çenem düşmüş. Her neyse, beğendiyseniz şey yapın. Beğenin. Çünkü bu bir deneydi aslında. Gündemde olan bir filme dair video yapınca izleniyor mu, izlenmiyor mu? Bu YouTube Türkiye nasıl bir yer falan anlamaya çalışıyorum. Bay bay.